Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. on beş Eylül Bim Aktüel Ürünler videosu ile sizlerleyiz. Bugün gelen ürünleri görmek için haydi hep birlikte videomuzu izlemeye başlayalım. Kare e, tepsi seti ikili yüz doksan dokuz lira arkadaşlar ve bunu ben alıyorum. Dondurucu saklama kabı on dokuz lira elli kuruş. Ee, yine dondurucu saklama kabı. Bu da bir litre on üç lira elli kuruş arkadaşlar. Bunların pembe renginden almak istiyorum. Şöyle pembe renklerimizi alalım. Merserize tişört kadın elli dokuz lira arkadaşlar. Tek fiyat mutfak banyo ürün, ürünleri on bir lira elli kuruş ürünlerimiz bunlar arkadaşlar. Sıvı geçirmez yatak alezi kabartmalı yumuşak yüz ediyor. otuz dokuz lira elli kuruş. Yastık kılıfı ikili, ikili otuz dokuz lira elli kuruş. Yastıklarımızın şöyle renkleri var arkadaşlar. Çift kişilik sıvı geçirmez alez yüz elli beş lira arkadaşlar. Mikrofiber bulaşık altlığı on dokuz lira elli kuruş. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar tek kişilik sıvı geçirmez alezimiz ise yüz on beş lira. Minik rakun hikaye kitapları yirmi yedi lira elli kuruş. Jumbo boyama kitapları yirmi yedi lira elli kuruş. Eşarp yirmi dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Eşarplardan bir tanesini şöyle göstermek istiyorum hatta. Şöyle gö- görelim eşarplarımızı. Şal kırk dört lira elli kuruş şallarımız. Bir tane de şalımızı görelim. Şöyle ikili havlu set kırk dokuz lira elli kuruş havlularımız arkadaşlar. El oyunu yüz yetmiş dokuz lira. Vantuzlu banyo e, kaydırmaz paspası elli dokuz lira. Ranch Midi Blender set beş yüz doksan dokuz lira. Banyo seti beşli yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Oyuncak pick-up yetmiş dokuz lira. Blok seti altmış dokuz lira. Oyuncak kırk dokuz lira. Ve Luna mutfak seti yüz dokuz lira. Oyuncak arazi arabası yüz on dokuz lira arkadaşlar. Ortadan açılır kapak çöp kovası yirmi bir lira elli kuruş. beş litreymiş arkadaşlar. Kare badya yirmi dokuz lira elli kuruş.
Cam vazo doksan dokuz lira. Ee, ve desenli kahve bardağı sekiz buçuk lira. Desenli bambu döner tablamız yüz yetmiş dokuz lira arkadaşlar. Şöyle bir döner tablamıza da bakalım. Şöyle ayaklı kahve yanı bardağı yetmiş beş lira arkadaşlar. Üçlü ve Invasion kase on yedi santimlik yirmi yedi lira elli kuruş. Sütlük on dört santimlik altmış beş lira. Melamin çerezlik on yedi lira elli kuruş. Peynir bıçağı ikili altmış dokuz lira. Hemen peynir bıçaklarımızı da şöyle görelim. Çelik mutfak gereçleri kırk dokuz lira elli kuruş. Çelik mutfak gereçlerimizi arkadaşlar. üç bölmeli servis tabağı yüz dokuz lira. Servis tabağımızın da şöyle görmüş olduk. Ayaklı meşrubat bardağı doksan dokuz lira. Üçlü arkadaşlar. Cam şekerliğimiz kırk dokuz lira elli kuruş. Ayaklı cam çay bardağı yüz yirmi dokuz lira. Paşabahçe oval tabak yirmi dört lira elli kuruş arkadaşlar. Cam büyük servis kasesi doksan dokuz lira. Kol saati bileklik seti yüz yetmiş dokuz lira arkadaşlar, bakın. Led ışıklı ayna doksan dokuz lira. E, siyah nokta temizleyici arkadaşlar yüz doksan dokuz lira. Bir de telefon, fakat fiyatı yazmıyor. Casper V R serisi satılmış arkadaşlar telefonumuzda. Çocuk sandalyesi altmış dokuz lira arkadaşlar. Mercedes tişörtler de şöyle açılmış, onları da göstermek istiyorum. Kapaksız kavanoz sekiz lira elli kuruş, bir litreli arkadaşlar. E, altı yüz altmış cc yani yarım kiloluk kavanozumuz yedi, yedi buçuk lira. Kavanozlarımız da şöyle arkadaşlar. Yine dört yüz yirmi beş e, cc'lik kapaksız kavanoz altı buçuk lira. Hemen şu kavanozları on olarak alalım. Kavanoz kapağı bir lira yirmi beş kuruş. on tane de bu kavanoz kapaklarından alalım arkadaşlar. Melamin çerezliklerimiz on yedi lira elli kuruş. Şöyle açıkta. Bunları da göstermek istiyorum. Glass in Love e, cam büyük servis tabağı otuz iki santimlik arkadaşlar. Ne kadarmış? doksan dokuz lira.
Alfa Romeo, Romeo katlanabilir elektrikli bisiklet arkadaşlar, iki yüz elli wattmış, on altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Dijitsu televizyon arkadaşlar dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Kumtel ankastre set arkadaşlar, davlumbaz ocak ve fırını, fiyatı beş bin altı yüz doksan dokuz lira. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yüklenen videolardan haberdar olmak için Ayşe Lif kanalıma abone olup bildirimleri açık hale getirmeniz yeterli olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.